Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Twisted Tempo'yu bir hız çalma Beyblade'ine çevireceğiz arkadaşlar. Twisted Tempo tıpkı Meteor L-Drago gibi, Meteor L-Drago Absorb gibi hız çalacak ve bunu çok basit bir işlemle çok etkili bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel bir fikrim var. Daha önce yapılmıştır zaten büyük ihtimalle. Ya yapılmadığını düşünmüyorum. Şu şekilde Twisted Tempo'muzu alıyoruz ve daha sonra etrafına şöyle artık paket lastiği, koli lastiği ne deniyorsa buna, yani tam olarak ismini bilmiyorum ama Twisted Tempo'nun etrafına bunlardan birkaç tane doluyoruz. Bu da arkadaşlar bize kauçuk etkisi yaratıyor. Bu kauçuk etkisiyle beraber diğer Beyblade'lerin hızını tıpkı Meteor L-Drago gibi çalabiliyoruz. Ya da çalabiliyor muyuz? Onu göreceğiz arkadaşlar. Bakacağız gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Siz evde yaparsınız. Bunu kullanabilir misiniz? Onu göreceğiz. Gerçekten eğer işe yarıyorsa bence orijinal hani Meteor L-Drago alamayanlar için güzel bir seçenek olabilir arkadaşlar. Ama diyorsanız ki hani benim param var, o zaman Meteor L-Drago Absorb çekilişine katılıp, yani katıl kısmından kanala üye olup bu Beyblade'i kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz üyeliklerden bir tanesini aldığınızda katıl çekilişine katılmış oluyorsunuz ve katıl çekilişinin ödülü de bir Meteor L-Drago Absorb ya da şöyle bir tane Mid Factor Beyblade arkadaşlar. Bu şekilde iki ödülü var yani. Bir kişi Meteor L-Drago Absorb'u kazanacak, bir kişi de bu şekilde Mid Factor Beyblade kazanacak. Ödül sistemi bu şekilde 27 Mart'ta açıklanacak arkadaşlar. Böyle beni lastiklerle falan uğraştırma diyorsanız böyle bir seçeneğimiz de var. Ama bugünlük şu tempo işine bir bakalım. Evet, şimdi ben bu lastikleri şöyle bunun etrafına dolayacağım arkadaşlar. Şu şekilde yani. Gördüğünüz gibi. Bunu ekranda yapmayacağım. Birazdan ben kendim halledeceğim. Ama şu şekilde arkadaşlar. Neyse, yaptığımı farz edin işte. Şimdi kamerada olduğu için pek beceremedim. Bu şekilde etrafına dolayacağım yani. Olay bu. Şu şekilde yapacağım. Ve ondan sonra deneyeceğiz. Göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Gerçekten 4 ya da 5 lastik kullandım. Şuralardan bantladım. Bir hani nasıl desem kopma vesaire olmasın gibisinden veya şu alta üste kaçmasın gibisinden bu şekilde bir Beyblade yaptık. Görünüşü böyle arkadaşlar dönerken. Birazdan bu Beyblade'i sola böyle elimizle atacağız ve başka Beyblade'ler atarak hız çalmasına bakacağız. Ama ondan önce ben normal Twisted Tempo'nun hız çalabilme yeteneği var mı onu görmek istiyorum. Ondan kaynaklı önce normal Twisted Tempo'yu atacağım arkadaşlar. Şöyle tempoyu elimle atıyorum sola doğru.
Ve daha sonra başka bir Beyblade atıyorum. Yani sola döndüğü için elbette biraz hız çalacak ama ne seviyede olduğunu görelim ki kıyaslayabilelim istiyorum. Gördüğünüz gibi çok az bir hız, yani çalmadı bile aslında yani. Çok ufacık bir dayanıklılık kazandı ve ondan sonrasında çok çabuk bir şekilde döndü. Şimdi arkadaşlar bu lastikli Twisted Tempo'muzu deneyeceğiz. Bakalım lastikli Twisted Tempo'muz hız çalabiliyor mu? Onu göreceğiz. Eğer çalabilirse videoya bir like atmanızı ve yorum yaparak da destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü bence sizin adınıza yararlı bir deney olmuş olacak bu. Şimdi ufaktan bir başlayalım. Önce Twisted Tempo'yu sola çevireceğim ve daha sonra da bir tane Beyblade atacağım. Eğer başarılı olursa 2, 3 diye gideceğiz. Ve ondan sonra bir de normal bir kapışma yapmak istiyorum. Görmek istiyorum performansını. Şöyle elimle sola çeviriyorum. Ve daha sonra şöyle, oha dur. Biraz sert oldu ama yine de gördüğünüz gibi şu an en azından ayakta. Bakalım biraz daha çarpışma gelirse daha uzun süre ayakta kalabilir. Diğerinden daha fazla dayandı bence şu ana kadar en azından. Ben öyle görüyorum. Çok fazla hızlanamadı çünkü çok fazla çarpışma olmuyor. Ama gördüğünüz gibi dayanıklılığını çok güzel bir şekilde koruyabiliyor arkadaşlar. Elbette bunu başka demirlere de yapabilirsiniz. Ama yani yuvarlak olması daha önemli. Girintili çıkıntılı demirlerde pek işe yaramayabilir. Evet, bayağı bir hız çaldı. Neredeyse artık Sagittario ile aynı seviyeye geldiler diyebilirim. Bakalım kapışmayı kazanabilecek mi? Performans ucunda da avantajı var. Wide Defense olduğu için geniş bir performans ucuyla kapışmayı kazanabilir. Ve gördüğünüz gibi Twisted Tempo, yani ne diyebiliriz buna bilmiyorum ama kauçuk Twisted Tempo'muz, lastikli Twisted Tempo'muz Flame Sagittario'yu yenerek hız çalarak kazanıyor ve üstüne üstlük dik duruyor arkadaşlar. İlk karşılaşmasını bir Beyblade'e karşı hız çalarak kazanabildi. Ben şimdi Beyblade sayısını 2'ye çıkartmak istiyorum. Bu temponun seviyesini görmek istiyorum. Hani nereye kadar gidebiliyor? Bunu görmek istiyorum. Ondan sonra da bir normal kapışma yapacağım arkadaşlar. Şöyle yine attım. Şöyle yine Sagittario'yu attım. Şöyle ikinci Beyblade'i attım. Eğer bunu da yenerse 3 yapacağım. Bakalım nereye kadar gidebilecek. Bu arada bu sefer çok daha fazla hızlandı. 2 Beyblade olunca daha fazla hız çalıyor. Gerçekten bayağı sağlam oldu bu arada hız çalması yani. Lastikler de herhangi bir dezavantaj sağlamıyor tempoya. Ki çok böyle dengeli, dikkatli takmadım yani. Böyle hemen rastgele takmaya çalıştım. Gayet iyi gidiyor şu an. İkisini birden aldı. İkisini birden aldı. Şimdi 3 Beyblade'e karşı kapıştıracağız. Meteor L-Drago'dan fazla puan alırsa yalnız yani işler kızışabilir. Lastik büyüktür kauçuk diyeceğiz yani. Şöyle yine çevirdim elimle. 1, 2 ve 3. Ve Meteor'da olduğu gibi arkadaşlar Beyblade'leri çok uzağa da yollamıyor. Hani demir yok çünkü. Demir teması yok. O yüzden Beyblade'lerden sonsuz bir şekilde hız çalıyor. Çünkü tamamen yanlarında duruyor. Bence Meteor'dan daha avantajlı bir konumda bununla beraber. Şöyle Cetus'u aldım. Onu da aldım. Son bir dönüş kaldı. Ve Tempo 3 Beyblade'i de yeniyor arkadaşlar. 4'e geçiyoruz artık ama 4 tane artık sahaya sığmayacak. Öbür sahada deneyebiliriz diyebileceğim ama öbür sahada da biraz nasıl desem eğim farkı olduğundan kaynaklı çok fazla çarpışma olmayabilir. O yüzden bu sahada denemeye devam. 4 Beyblade'e karşı kapıştıracağım şimdi. Gerçekten mükemmel bir hız çalması var. Bu arada like atıp yorum yaptınız diye düşünüyorum. Çünkü başarılı bir deney oldu. Birazdan normal kapışmada da göreceğiz. Bu lastikler nasıl bir performans sağladı tempoya. Ve bu tempo için bir isim öneriniz var mı arkadaşlar? Bu hız çalan tempo için bir isim öneriniz var mı? Merak ediyorum. Evet, bir tanesi daha dışı oldu. Şöyle ikisini aldım. Yani tempo kazandı diye gördüm ama orada bir yanlış görmüş de olabilirim. Ama yani max minimum berabere bitti diye gördüm. Bu şekilde 4'ü de aldı. 5'e çıkalım mı? Bence 5'e çıkmaya gerek yok. Nedeni de gördüğünüz gibi yani sahaya sığmıyorlar artık yani. Ama şöyle görmeniz açısından bir 5'i de deneyelim isterseniz. Makine değiliz ama 5'e gidelim. Şöyle 3 oldu. Şöyle 4 oldu. Şöyle 5 oldu. Hani zaten 5'te artık diğer Beyblade'ler birbirlerine vurmaya başlıyorlar. Evet yani alamadım bile zaten duranları gördüğünüz gibi. 5 olmuyor arkadaşlar. 5 biraz sıkıntılı bu sahada. Daha büyük bir BB10'imiz olsa belki farklı şeyler görebilirdik ama bu şekilde oldu. Şimdi bir de ben normal bir kapışma yapmak istiyorum. Öncelikle Twisted Tempo'ya karşı bir hız çalma deneyi yapacağım. Bakalım Tempo'yu yenebiliyor mu? Yani aslında kendini yenebiliyor mu? Onu görmek istiyorum. Bakalım, çok dengeli atamadım bu arada hız çalacak olanı ama yine de güzel. Ondan sonra da normal bir kapışma yapmak istiyorum. Yani sağlam ikisini de atıcıyla atarak güzel bir kapışma yapmak istiyorum. Bu video çok fazla uzun olmayacak. Belli ki yani, çünkü konseptimiz belli arkadaşlar. Ama bu şekilde Beyblade'leri hız çalabilen modelleri getirdiğimizi görüyoruz. Evet, ikisi de artık çok fazla yavaşladılar.
Ve hız çalan tempo burada yine kazandı arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi normal kapışma kısmına geçiyoruz. Önce bir tempo ile kapıştıracağım. Daha sonra Pegasus'la, bir de son olarak Nemesis'le kapıştırmak istiyorum. 3 tane kapışma yapacağım ve tempoyu da sola çevireceğim arkadaşlar. O yüzden şöyle yerden destek almam lazım. Normal tempo. Bakalım hız çalan kız. Oo! Çok çabuk sağ dışına gitti. Hız çalan tempomuz. Ama hiçbir zaten demir sesi de duymadık. Garip bir sağ dışına gidişti. Normal tempo 1 puan alıyor. 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Aslında burada iki video bir anda oldu arkadaşlar. Sola dönen tempoyla hız çalan tempo. Umarım fikri beğenmişsinizdir. Umarım video eğlencelidir. Like atmayı unutmayın. Bu kadar. Evet, bu karşılaşmada daha dayanıklı oldu. Bakalım yani bu lastikler ona nasıl bir avantaj veya dezavantaj kazandırıyor. Kapışmalar özelinde. Hız çalarken iyi güzel. Ama biraz önce mesela çok çabuk bir şekilde sahanın dışına uçtu. Şu an olmadı ama. Yani şans mıydı değil miydi onu görmüş olacağız. Bundan sonra Pegasus'la dediğim gibi ondan sonra da Diablo Nemesis'le karşılaştıracağım. Şöyle bir Nemesis'i bulayım. Tamamdır, buldum. Uzun sürmedi. Evet, hız çalıyor şu an. Bayağı da bir çaldı bu arada yani. Bayağı sürdü hız çalma kısmı. Bakalım karşılaşmayı kazanabilecek mi bu hız çalmakla beraber. Bu arada bu hız çalma muhabbetini yani lastikleri denememi istediğiniz başka bir Beyblade var mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Onunla da bir video çekebiliriz. Hatta yani birkaçıyla bir video çekebiliriz. Ve normal tempo kazandı arkadaşlar. Hız çalan tempomuz maalesef normal tempoya karşı normal karşılaşmada kaybetti. İkinci karşılaşma şöyle Big Bang Pegasus'a karşı olacak. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Birinci tur. Oo. Biraz yukarıdan vurunca demir denk geldi. Hey hey hey, yeni sahamı kullanıyorum lütfen. Lütfen sakin. Eskisini getirmedim. Lütfen yani pişman ettirmeyin beni. Sesi duyuyorsunuz zaten. Tıpkı bir kauçuk sesi gibi. Mükemmel. Aslında bir de Meteor'a karşı kapıştırabiliriz biliyor musunuz? Tempoyu normal sağa çevirip Meteor'u da sola çevirip bir şey deneyebiliriz. Olabilir. Onu da yapalım. Bundan sonra Nemesis'le kapıştırıyorum. Ondan sonra da Meteor ile son bir kapanış yapacağız arkadaşlar.
Evet, şu an Pegasus daha yavaş olduğu için aslında o da tempodan biraz hız çalıyor diyebiliriz. Ama performans ucu avantajı sayesinde Twisted Tempo bence bu karşılaşmayı kazanacaktır diye düşünüyorum. Evet, ikisi de çok yavaşladılar. Ve Tempo 1-0 öne geçiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bazen lastik aşağı veya yukarı gidebiliyor. Bantı takmamın nedeni de buydu. Normalde bant olmasa komple çıkmış olacak ama bant olduğu için sadece o kısım aşağı iniyor. Sonra bu şekilde düzeltebiliyorsunuz. Böyle yani. Şöyle detaylı da biraz daha detaylı bakmak isterseniz böyle görünüyor. Güzel bir iş oldu bence. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçebiliriz. İkinci tur. Evet, sakin bir karşılaşma geçiyor. Lastikler yırtılır mı acaba? Onu düşünmüştüm. Ama öyle bir problem yaşamadık şimdilik. Çünkü lastikler yırtısı güzel bir görüntü olabilirdi. Bir anda böyle kolları çıkıyor Twisted Tempo'nun. Komik olurdu bence. Evet, bekliyoruz. Ben o esnada şu Beyblade'leri alayım. Şöyle. Genelde sakin karşılaşma oluyor. Normalde Twisted Tempo bu kadar sakin bir Beyblade değil biliyorsunuz arkadaşlar. Ama o kauçuk değil aslında. Lastikler. Bu arada bu lastiğin kauçuktan yapılma ihtimali çok yüksek. Büyük ihtimalle kauçuk türü bir malzemeden yapılıyordur. Çünkü benzer bir dokudalar. Evet, karşılaşmanın sonuna doğru yaklaştık. Meteor L-Drago kapışmasını merak ediyorum. İki kauçuklu Beyblade nasıl bir sonuç verecekler? Bu arada Tempo ikinci puanını da alıyor ve Pegasus'u yeniyor. Şimdi üçüncü karşılaşma olan Diablo Nemesis'e karşı kapıştıracağız. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Nemesis sanki o lastikleri yırtacakmış gibi bir ses çıkartıyor ama şimdilik öyle bir performans görmedik. Gördüğünüz gibi çok sakin, çok ten tene bir temas var. Çok yakınlar. Bu arada Twisted Tempo'nun görünüşü hakkında ne diyorsunuz? Sanki bir kamuflaj giymiş gibi. Garip bir görüntüsü var. Ya da etrafına koli bandı sarılmış gibi ama bayağı bir kat. Sakin bir karşılaşma oluyor. Çünkü ikisini de atıcıyla attığım için aslında birisi birinden hız çalıyor, birisi birinden hız çalıyor. Ama büyük ihtimalle bu hız çalmaların sonucunda kazanan Twisted Tempo olacaktı. Çünkü onun performansı biliyorsunuz ki White Defense ve White Defense performans uçları hız çalarken çok daha avantajlılar.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi videolara bekliyorum. Elimden geldiğince uğraşıyorum videolara. Ve like'larınızı istiyorum. Talibim like'larınıza. Twisted Tempo 1-0 öne geçiyor. Şimdi ikinci tur. Bundan sonra da Meteor karşılaşması gelecek. Nemesis atağa kalktı. Bak saham yeni, lütfen. Biraz saygı istiyorum ya. Tek istediğim bu. İlk kural saygı. Çok iyi, Nemesis bir anda atağa kalkıyor. Güzel bir combo yaptı ama tempo biraz dağıldı. Nemesis de artık gücünün sonlarına doğru geldi. Ve ben tempo kazandı diye gördüm. Ama emin değilim. Şu an durdurup bakamayacağım. Çok da önemli bir karşılaşma değildi bence. Ama siz ne gördünüz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce hangisi kazandı? Şu an Nemesis'in hakkını yiyor muyum? Yoksa Twisted Tempo mu kazandı? Yorumlara yazın. Şimdi artık son karşılaşma olan Meteor L-Drago kapışmasına geçiyoruz. İki kauçuklu Beyblade. Tempoyu artık sağa çevireceğim. Meteor ise zaten sola dönüyor. Oo. Meteor puanı alıyor ve Twisted Tempo'yu sahanın dışına yolluyor. Belki normal şartlar altında böyle bir şey hayatta yapamazdı arkadaşlar. Ama Meteor'a o lastikleri takınca, pardon, Tempo'ya lastikleri takınca işler değişti ve Meteor L-Drago 1-0 öne geçti. İkinci tur. Oo, sakin. Lütfen sahama biraz dikkat. Meteor tamamen saldırıyor. Tempo ise defansta. Meteor helikopter modunu açtı. Tekrar saldırıya geçiyor. Lan çok iyi kapışma oldu be. Bu arada arkadaşlar, eğer siz de bu lastik muhabbetini denerseniz bana Instagram'dan videolarını atmayı unutmayın. Belki bir derleme yapıp ben de paylaşabilirim bunu. Denersiniz, bana videosunu kesinlikle atın arkadaşlar. Evet. Twisted Tempo kazandı ve skor 1 artık son karşılaşma videodaki. Üçüncü tur. Güzel bir karşılaşma oluyor. Sağlam vuruşlar. Yine Meteor helikopter moduna geçiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de yaparsanız bana videosunu yollamayı unutmayın. Diğer YouTuber arkadaşlarım, siz de yapabilirsiniz. Hani deneyebilirsiniz bu durumu. Belki elinizde Meteor L-Drago yoksa ya da orijinal bir Beyblade yoksa böyle bir şey deneyip videosunu çekebilirsiniz. Bence güzel olur. Sizin için de bir fikir olsun. Onun dışında dediğim gibi umarım bu taktik, bu deney işinize yarar yani.
Bakalım hangisi kazanacak. İkisi de birbirinden hızlı çalıyor. Ve Twisted Tempo kazanıyor arkadaşlar. 2-1'lik skorla Meteor L-Drago'yu yeniyor ve Twisted Tempo, hız çalan Twisted Tempo kazanıyor yani. Bu kadar. Güzel karşılaşma izletti. Kaybetmedi sanırım hiçbirine. Sadece orijinal Twisted Tempo'ya kaybetti. Zaten orijinalin yeri asla doldurulamaz diyebiliriz. Bence güzel bir video oldu. Deney başarılı oldu. Onun için sevindim çünkü daha önce denememiştim. Deneyin başarılı olması beni tatmin etti. Biraz korkuyordum aslında. Ama güzel oldu. Bir deney daha var yakında. Onunla alakalı böyle daha ufak nasıl desem başlangıç aşamalarındayım. Ama o da olursa bence yine böyle elinde orijinal Beyblade olmayan kişilere güzel bir kıyak olacak diye düşünüyorum. Onu yapmak yani işinize yarayacaktır. Bu şekildeydi video. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir ve umarım bu deney, bu taktik işinize yarar. Videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu taktik işinize yaradıysa veya yaramadıysa da beğendiyseniz yani videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve video bitti. Bu kadardı. Eğer bunu denerseniz bana Instagram'dan yollayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.